Süper kahramanlarımıza bir yenisi daha eklendi. Diyeceksiniz ki bizim kaç tane süper kahramanımız var? 1. Süper Türk, 2. Hakan Muhafız, 3. Cihatmen, 4. Akıncı. Bu işin şakası tabii ki de siz 3. olarak Akıncı'yı alabilirsiniz. 3. olan Akıncı hakkında bugün biraz konuşmak istiyorum. Akıncı'nın ilk 3 bölümü yayınlandı. İlk 3 bölümünde yola çıkarak sizlere biraz bilgi vereceğim. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Akıncı hakkında biraz kısa bir özet geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, Akıncı'nın ilk iki bölümünü izledim. Ve ilk iki bölümünde yola çıkarak sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Akıncılar Osmanlı'da atlı süvariler ve bizim süvarimiz motorlu süvariye dönüşüyor. Akıncılar atlarına binerdi, bizimki motora biniyor ve motordan hiç inmiyor. Yeni gelen süper kahramanımızın özellikleri: 1. Karambitle adam öldürmek. 2. Silahla adam öldürmek. 3. Hızlı koşma. 4. Ağaca tırmanma. 5. Motor sürme. 6. Kendine özel geliştirmiş olduğu logosuyla adam öldürmek. Fırlatıyor. Onun adam öldürüyor. Evet. 6 özellik saydım. Bu 6 özellik ve daha birçok özelliği belki de daha gelecek bölümlerde görebiliriz. Ben ilk iki bölümünü izledim. İlk iki bölümünde yola çıkarak sizlere bunları söylemek istedim. Dizimiz gerçekten güzel başladı. Hatalar yok mu? Var. Elbette var. Dediğim gibi yani karambitle saldırıyor, bıçakla saldırıyor, uçuyor, kaçıyor, her şeyi yapıyor. Bu özellikleri gün geçtikçe daha da gelişecektir, daha da gelişmeye devam edecektir. Siz Akıncı dizisinde gördüğünüz hataları aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim dediğim gibi bazı hatalar var. Hatalar gördüm ama gün geçtikçe daha da gelişecektir, daha da güzel olacaktır. Sizler Akıncı dizisini destekleyin. Bence Akıncı dizisini destekleyin. Daha güzel yerlere gelecek. Evet arkadaşlar, bugün Akıncı dizisi hakkında konuştum. Bugünkü videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.